Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon dörtte takılacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunda seriye başlamam çünkü bayağı bir emeğim olduğu için yani tekrardan o emeği yapamam. Forza'da zaten seriye başlayınca yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Şöyle biraz ses kısalım. Şöyle ben bayağı bıdır girmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim bu arada. Kış ayı olduğu için kayıyor. Kaymayan bir araba seçersek bence bir şey olmaz. Ee, bence şu iyi ya. X altı. Arkadaşlar buna da yoğun istek gelirse hep böyle gezeriz. Yarışla, bak birkaç tane yarış var, onları yaparız. Oy dönmüyor dönmüyor dönmüyor. Kardan adam ödül almışız. Allah. Kırdım döktüm her yere. Hemen bir şeye bakıyoruz. Kayıt başlamış. Biraz da şöyle insan gibi sürelim ya. İkinci viteste rahat rahat. Ya kardeşim Allah Allah. Bak altı kaydırdım. Kaydın sen yüz. Kaydım bak sen de. Babam benim benim ne ben ne istiyorsam olacak bu hayatta. Şuradan gitmek istiyorum. Şuraya geri söyledi aynen. Allah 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 Allah. Oy çok güzel hava. Buzlarda biraz kaymak istiyorum. Oy. Buzlarda sürünüyoruz. Araba nasıl kirlendi baksanıza. Daha güzel jiplerim varsa onları alacağım ya. Bu biraz böyle jipin jip olmuyor bu. Jip olmuyor jip. Hmm, güzel bir jip var mı jip? Nissan'ın jipi bence var bir tane, bak o çok güzeldi. Nerede? Bayağı da bir araba var ya. Hatta istesem daha da alırım. E arabalar bitti. Şöyle bakalım hemen. Ford'un güzel arabası var ama bu da çok hızlı.
Range Rover olur mu ki? Olmaz. McLaren boşu. A M G'ye bakalım, bir de Benz'e bakalım. O Jeep de olmaz. Heh, Nissan. Şu Jeep'i güzeldi ya. O model Rem'in bir tane şeyi var. Jeep'i Jeep'i var. Jeep'i var. Jeep'i var. Onu kullanırız onu. Bu da bu güzel ya. Kışın, kışın bunu kullanacaksın işte. Tam böyle kışlık. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bayağı güzel ya. İnsanca sürü, sürelim hadi bakalım. Biz insan değiliz ama. Ay yanlış yaptım. Heh. Oha haritaya bak, çok güzel. Bir Horizon'a gidelim mi? Bence gidilir. Horizon güzel en azından. Horizon'da çok şey yok böyle. Horizon'da da bu kullanılmaz işte. Arkadaşlar ünlü yarışçı olmak bunu gerektirir. Bak. En hızlısı bu. Buna eşdeğer var mı? Bak buna kalp atmışım. Bir düşünsek mi acaba? <coughs> Teşekkürler arkadaşlar. Çok geçe dediğinizi duydum çünkü. Siz de çok yaşayın. Bence kimse demedi ama. Oy. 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 Patagöm olduk. Şuraya bakacağım. Şurada bir yer vardı. Arkadaşlar normalde ben bunu konsoldan oynuyordum. Konsolun ayarını yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem yani nasıl diyeyim size. Xbox konsolu olarak ayarladım. Eğer yaparsam Spider-Man'e de ondan oynarız arkadaşlar. Ama yapamadım çok şu an. Geçmişiz. Bak hazır sarıdayken. Allah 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 Allah. Hemen geldik. Tut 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 tut.
iki yüz otuz dokuza geçtim. Gel geri geri geri. Forza videosu bu biraz, bu video biraz kısa gelebilir arkadaşlar. Yıktım adamın şeyini. Şu arabadan inebilsek çok güzel olacak ya. Ama bir inme taktiği var bak, nerede? Ee. Oh, arabamdan da indiğime göre. Allah. Çarptım. Canım arabam ya. Bu nasıl da güzel bir araba. Bu arada grafikler çok güzel ya. Allah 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 Allah. Mesela şu arabaya çarpabiliyor muyum? Şimdi arabaya geri gidelim. Allah Allah. Ronaldo musun be mübarek? Bu arada grafik çok güzel ya. Allah, hiçbir şey yapamam. Hiç yapacak halim yok. Size hiç yolda kaymayacak bir araba göstereyim mi? Bir kere kaysın. Bir kere kayarsa on bin abone atacaksınız arkadaşlar. Kayarsa on bin abonemi alırım bak, on bin abone. Kayarsa on bin abonemi alırım. Gitmiyor araç. Alayım on bin aboneyi. Videoyu her izleyen zaten bir like atsa. Bak burada kaymaz ama. Tut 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 tut. Alfa Romeo yapmış yapacağını. Alfa abi. Başka araçlar ne var? Araçlara böyle bakacağım. Merak ettim araçları. B M W'ler var. Acaba ne var başka? Acaba başka Bugatti'den başka ne olabilir arkadaş ya? Bugatti'den başka araba olamaz. Şu şeye bak. Çok iyi. What the? Afif Afus Gazimer Veler. Need for Speed oynuyorum arkadaşlar. Uhu, çok iyi. Uh. Tut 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 tut. üç yüz. Allah bakayım. Ana.
Bir daha. Biraz fren yapacağım orada. Her türlü giriyorum çünkü. Sonra çarpsam ne yapabilir ki? Ha, adam yoldan şaş. Biraz daha yoldan şaştırsak çok iyi olur. Araba şu an benden hızlı. Dur sahibinin yanına gideyim, üzüldüm la. Arkadaşlar normalde Forza beş, Forza Horizon beş vardı normalde. Silindi o. Bilmiyorum ben nereden. Hala yola geri dönüyor. Koca yürekli abi. Kaçma, gel buraya. Seni daha ezeceğiz. Hala yola devam edecek mi peki? Hala yola devam ki. Nereye devam? Ya bir konuşacak iki kelime de ki. What? Başka hangi arabalar var? Şey bak, bir tane araba vardı, onu unutmadım. Hatta ee, nerede, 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 nerede? S harfi nerede arkadaşlar? S. S yok. S yok. Yok, nerede o ya böyle? Su oluyordu böyle birleştir. Burada ne varmış? Burada ne varmış? Foto tabii ki de Supra. Toyota Supra. Bak. Şimdi fotoğraf moduna geçtik. Güzel bir fotoğraf çekelim. Üf abi ne diyorsun ya? Efekt moduna gel. Bence yüksek kontrast yumuşak olsun be ya da kaydırma. Odak yüzde yüz. Pozlama. Açıklık.
Hızlı, kaliteli. Abi ne yaptın kontrastı? Rengi fulle de kontrastı ne yaptın abi? Şu. Parlaklık. Örtü. Sıcaklık. Şöyle soğuk bir hava. Etkin etkin etkin. Fotoğrafı çek. Olsun abi. Devam et. Kaydet. Supram. Burada bir sürü araç var. Forza efsane bir. Efsane bilmem ne bilmem ne. Forza iki. Forza efsane dokuz yüz doksan dokuz. Ay ama fotoğraf çok güzeldi. Çok güzel fotoğraflar çekmişim abi. Bismillah. Öf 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 öf. Toyota Supra be. Supra be. Şöyle biraz bir kendimizden geçelim şu Supra'yla ya. Seslendirince olmuyor. Benim bir arkadaşım var, çok güzel seslendiriyor. iki yüz otuza basıyor be. Yaşlı değil, yaşlı nine. Bak size park yapayım hatta. Şu parka bir bak bak nasıl park ettim, sıfır. Bir araç göstereceğim şimdi. Bence hızlıca bulurum. Arkadaşlar annem geldi. İçeri giriyoruz inşallah. Ya abi iki içeri girmek istemem. Bir öğrenci alayım. Harmanım. Baba nerede çarşafı? Oy oy arabaya bak. Çok güzel yaptım. Vut tut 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 tut.
Aha yolcu geldi. Dur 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 yolcu geldi. İki öğrenci. Tamam abi. İki öğrenci aldım, ben gidiyorum. Uhu. Neyse arkadaşlar, bu video da burada bitsin. Size çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay.